Arkadaşlar yeni videoyla hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer Minecraft e, Survivor ikinci bölümünü arkadaşlar çekeceğiz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız buraya ev yapacaktık ve evi ben yapacaktım. Yapmayı bilmiyorsun tabii. <laughs> Arkadaşlar ben e, malzemeleri, şu odunları çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini çevirdim. Şimdi arkadaşlar evimi, evin altını beyaz bloklardan yapacağım. Evet. Altı beyazdan olsun ama biraz zor olacak. Create ev kapışması da gelecek bu arada. Oyun Minecraft prosu hiç konuşmadın.
Evet.
Dur. Dur ya.
At buradan.
Hmm, evet ben böyle yapacaktım. Unutuyorum hep. Bir. Hayır. İki. Ayşe bu arada bloklar etmeyebilir. Sen blok toplamaya git. Zaten oyunda T P var. T P atarsın.
Evet.
Üç. Dört. Beş. Dur bir bakalım. Evet. Şansıma baksana. Ayşe oyuna girip geliyorum ya. Arkadaşlar burası beş tane olmasın, daha çoğaltacağım. altı, evet. altıdan sonra evet.
Hayır, zombi.
Zombi. Aa, zombi zombi. Gece mi o?
Öldüm.
T P var. Evet, iki de bir zombi mombi bombi. Oğlum bu ne ya? Al saati gündüz yap. Çünkü ev yapıyoruz. Allah belanı. Hayır hayır, bak balıkla vurun, bak bak ben ben noobum, ben noobum, ben balıkla vuruyorum. Ya Allah'ım ya. Zombinin küreği var. Kürek ve altın kaskı var. Ben bunları alsam var ya. Hmm, bir düşüneyim.
Hayır.
Öldür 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 öldür. Tepe at tepe. Tepe, benim bunu öldürmem lazım. Tepe atmazsan ölürsün.
Dur dur.
Tep. Acaba benim hayallerim nereye kaçtı ya? Onu unut. Ödüm koptu lan, bir de seninle uğraşamam. Hadi çık. Benim aklımda bir ev var. Kürek olsa.
Şunları.
Evet.
Gidiyorum ağaç toplamaya.
Niye hep üstünden çıkılıyor? Arkadaşlar yine açılsın geliyorum her gün. Video durdurmak zorundayım ya. Evet arkadaşlar sonunda açıldı. Bundan sonra yapayım. İddialıyım.
Acaba bu az önce ne diyordu biliyor musun?
Hayır hayır hayır, hiçbir şey demiyordum.
Diyordun diyordun. Ayşe söylüyorum. Çok komik bir şey.
Tamam. Tam söyle.
Söylememi istiyorsanız on bin like. Evet, on bin like. Yanlış duymadınız. on bin like. Söylememi istiyorsanız.
Arkadaşlar atmayın.
Ya benim de kafam karıştı, nasıl yapacaktım ya. Evet, buraları kapatıyorum arkadaşlar. Benim aklıma yeni bir şey geldi, evet. Arkadaşlar burayı kapayıp buraları zaten video durdurmama gerek yok ya. Video uzun olsun. Ha. Arkadaşlar video durdurup ya da geliyorum. Evet arkadaşlar aklımda
Aa, köy başkanı geldi.
video açar atmaz, açmaz konuştum. O yüzden cezalandırıyorum. Evet, zaten böyle koyacaktım değil mi? Evet. Evin içini de artık halılarla kapatırız.
Havlu nerede ki?
Halı yapacağız işte. Yapam evet, yün lazım. Yatak yapmış mıydık biz?
Al şunları.
Aa, ben üç tane ben
Biraz daha getireceğim.
dur.
Uzaklaşıyorum.
Ben sana ne dedim?
Ne?
Beyazlardan.
Getireceğim getireceğim. Ormanın içine dalacağım galiba.
Oğlum en çok beyaz lazım resmen ya.
Dur orma, ormanın içine gidiyorum ben. Dalmaya gidiyorum.
Bayağı bir topla. Ve bu arada ben galiba yanlış mı yaptım ya?
Sonra teve atarım.
Dur, bloklar bitiyor.
Yemek de bulalım orada. Değil mi? Yemek de bulayım.
Ee, sen yemek de bulursun da. Benim kafam iyice karıştı.
Elle öldürürüm. Ya bana bir bıçak yapmadınız ha.
Ayşe ben bu evin bir alt yapısını oluşturup geliyorum ya. Kafam karıştı. Evet benim evet benim en tam istediğim gibi. Hmm. Sonra buraya havuz gelecek şekilde. Ee, yapacağız artık. İki katlı olur da. Bu ev evin altını şeyle kaplayacaktım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Acaba ben direkt evi neydi şeyle kaplamakla uğraşmayacağım. Topraklarını kırıp da ben niye burayı kırdım boşuna şimdi? Ben zaten koyacaktım. Ya arkadaşlar bazenleri böyle hatalar yapabiliyoruz.
Hop. Her ben bir altını koyup geliyorum. Her şey de bayağı bir uzun sürüyormuş he. Acilen T P at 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 at. Odunlar bitti.
Dur.
Her şey burayı böyle kapatacağım. Kapıyı buranın, buranın üstüne... Aha, geldi. At hepsini. At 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 at. Atsana. Ben onunkinden atmak zorunda kalıyorum. Atmasını bilmiyor ya.
Sen biraz daha getirip geliyorum.
Git git git. Bir siyah neydi? Şeylerden de getir. Şu kahverengine benzeyen de.
Siyah.
Onu siyaha benzetme ya. Siyah gibi hali var mı? Ayşe ben kapatıp geliyorum.
Aa, elma var.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar.
Hemen bir sürü getir.
Uy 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 uy. Yaptık altını. Şimdi de bu üstünü hangi bloklardan yapacaktık? Bunlardan değil mi? Bunları da çevirelim birazcık. Bunları sonra kullanırız. Şimdi evin buralarını böyle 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 evet böyle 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 hop, burayı da kapatacağız. Böyle böyle ve böyle, evet, böyle kapatacağız işte.
Ben ormanın içine daldım. Bu arada bir şey buldum orada.
Ne? Şeyimiz baya bir güzel oldu. Hop ya. Her gün yanlışlıkla yapıyorum ha. Evet. Çok sinirlendim lan. Bunun bütün ömrümle bunları kırarak mı uğraşacağım? Tamam, sakin. Arkadaşlar ben bir kere eskiden ben ben gerçek Minecraft neydi? Minecraft'ım yoktu. Mastercraft falan oynuyordum, tamam mı? Ve bir gün Bedrock Block'la hayatta kalma ile e, neydi? Bedrock Block şeyden almıştım. Neydi? Survivor, neydi? Create'den almıştım. Survivor'a geçtim. Arkadaşlar ben hemen ben arkadaşlar almıştım. Bedrock Block'la ev yaptım ve yanlış yere koyunca kıramadım. Öyle bir hata yaşadım arkadaşlar. Ben evi biraz düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar burayı burayı bulduk ve arkadaşlar buradan her şeyi söktük. Bakın altın kazma. Bakın bunları bunları eğer falan. Arkadaşlar bir görseniz söktüm. Her şeyi aldım ve yolumuzu kaybettik gibi bir şey oldu. Ee, nerede olabilir? Durun arkadaşlar, bu arada altın kazmayı o şeyden bulmadık. Bakın şuradan bulduk. Sen artık T P atarsın. Aha orada. Evet. O portalın yanından ve ben niye her gün acıkıyorum?
Gel lan portalın yanına gel. Arkadaşlar ben bir yağmur durdurayım ya. Şunlardan bir sıkılıyoruz. Açık yap abi. Evet. Buradan gelmiştik ve yolu hatırlıyorum. Nereden gidiyorduk? Ee, bütün yollara bakacağız. İlk. Şu buraya bakalım. Burada var mı? Ya o kadar ev yaptım. Tepe atarsın tepe, ben buldum yolu galiba. Oh be, ben buldum tepe. Hemen.
İsmini görüyorum.
Hemen tamam. Arkadaşlar ee, bugünlük zengin olduk. Ben at kendime at sahibi yapacağım. Arkadaşlar bu a, bu atları kıracağım.
Ben kendime at sahip yapacağım.
Bunlar gibi yapacağım. Beğenmedim öyle bir şekilde. Arkadaşlar ben tabii evde çabucak beğenmiyorum.
Ben atları yapacağım.
Tam bende de eğer var. Sana ne oluyor?
Ben atları.
Evet arkadaşlar ben buraları yapıp geliyorum. Sabah yapacağım arkadaşlar. Çünkü ev yapıyoruz. Ev yapmasak yapmayacağım. Çünkü öyle hile olurdu. Gün doğumu değil lan.
Nasıl gireceğiz bunun içine?
Kapı yapacağım. Arkadaşlar şimdi bura, bunları yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada bunları e, hileyle buldum sanabilirsiniz. Neydi? Hile yaptım sanabilirsiniz. Crate'den aldım aşağı ama Crate'den almadık. Yemin ederiz. E, yani zaten gördünüz nereden çıktık falan. Portal bulduk. Portalda sandık. Neydi şey. O Minecraft prosu gitmiş. Bir tane altın kürek ile altın kazma bulmuş, hem de büyülü. Artık nasıl çıktıysa.
Adım adım.
Yani tamam. Arkadaşlar biz bu e, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Galiba video çok uzun sürmesin. Evet arkadaşlar evi tamamlayacağız ama biraz çok uzun sürecek. Ev büyük olacak. Oynama evle, oynama arkadaşlar. Hadi bay bay. Biraz sıkılıyor olabilirsiniz arkadaşlar çünkü e, bugün mal mal şeyler yaptık. İtiraf ediyorum. Diğerki bölümde hoşçakalın. Arkadaşlar bu arada yeni intromuz güzel mi? Yoruma yazın. Bye.